Silahlı kuvvetlerimiz kutsal vatan topraklarının güvenlik ve bütünlüğü ile 83 milyon vatandaşımızın huzur ve güvenliğini hedef alan her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içi ve sınır ötesinde uluslararası hukuk ve anlaşmalardan kaynaklanan hak ve menfaatlerimizi büyük bir azim ve kararlılıkla korumaya devam etmektedir. Pınar bölgesiyle ilgili olarak son bir ay içerisinde 13 taciz saldırı gerçekleşmiştir. 15'i son bir ay içerisinde olmak üzere 22 Ekim 2019 tarihinde imzalanan Soçi Mutabakatı'ndan bugüne sızma girişiminde bulunan toplam 998 PKK-YPG'li terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ayrıca PKK-YPG terör örgütü tarafından EYP'ye dönüştürülmüş 134 adet havan mühimmatı, 106 adet antipersonel mayın, 2 adet antitank mayını, 28 adet havadan atılan mayın ile plastik kap içerisinde çelik bilyeler kullanılarak yapılmış 61 adet EYP ele geçirilerek imha edilmiştir. Unsurlarımız bugüne kadar toplam 3182 mayın EYP'yi etkisiz hale getirmiştir. Barış Pınarı bölgesinde kahraman komandolarımız tarafından 17 Haziran'da tespit edilen tünelle birlikte toplam 161 kilometre uzunluğundaki 1433 tünel kullanılamaz hale getirilmiştir. PKK-YPG terör örgütü tarafından Tel Rıfat bölgesinden Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekat alanlarına son bir ay içerisinde 62 taciz saldırı gerçekleştirilmiş. Bu saldırılara meşru müdafaa kapsamında misliyle karşılık verilmiş, 10 PKK-YPG'li terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ayrıca Barış Pınarı, Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı bölgelerinde 17 PKK-YPG'li terörist hain planlarını gerçekleştiremeden yakalanmıştır. Etkin, caydırıcı ve saygın vasıflarıyla harekata hazır olan Türk Silahlı Kuvvetleri, ülkemizin savunma ve güvenliği için inanç, sabır ve fedakarlıkla kendisine tevdi edilen her türlü görevi başarma azim ve kararlılığındadır.